Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim.
Araba burada gelecek.
Ana tekerin bir şey yok. Ana.
Bekle araba ben.
Aa bu teker ne aldı teker ya?
Bekle araba burada gelecek.
İnşallah. <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.